Bugün Red Bull uçuş günü. Red Bull'un her sene Caddebostan sahilde bir platform kurup çeşitli uçak benzeri araçlarla atlayışlar gerçekleştirdiği bir etkinlik. Geç haberim oldu. O sebepten yetişebilir miyim bilmiyorum ama bugün oraya süreceğiz. Hava çok sıcak. Az önce bir yokuş çıktım, o yüzden biraz yoruldum. Şimdi devam edelim. GoPro için rüzgar koruyucu bir sünger aldım. Ses bakalım rüzgardan etkilenecek mi? Bu arada arabalara geçerken bana çok saygı gösterdiler. Geçmeyip beklediler. Duruma bakıp ona göre geçtiler. O yüzden teşekkür ediyorum kendilerine. Şimdi Ortaköy Portakal yokuşundan ineceğiz. Burası inmesi kolay ama çıkması bir o kadar zor olan bir yokuş. Yani gene çıkılır da sıkıntı yolun çok dar olması. Dolayısıyla geçişlerde falan size çok yakın geçiyor arabalar. Yani şerit merit, ilk yardım şeridi falan olmadığı için kaldırımda da süremediğimiz için mecburen böyle bir sıkıntı yaşıyoruz. Aslında sabah erken saatte çıkmak lazım ama ben gece uyuma problemi yaşadığım için sabahları kalkamıyorum. Geç yatıyorum. Ya hiç uyumadan çıkmam gerekiyor. O zaman da enerji bulamıyorum. Bu benim sabah sürmekteki en büyük problemim. Yani bunun taksicinin yolcu aldığı yer maalesef ki çok sıkıntı. Gerçi burası genel anlamda sıkıntı ama yapacak hiçbir şey yok.
İstanbul'u bilmeyenler için Kadıköy Anadolu yakasında olduğu için şimdi karşıya geçeceğiz. Yalnız inanılmaz sıcak. Evet, şimdi Kadıköy iskelesinden indim. Boğa'nın oradan çıkmak istemedim. Orası çok kalabalık oluyor. Buradan bir yol bulacağım kendime. Buralar ara sokaklar, çok hızlı gitmemek iyi olur. Çünkü aniden karşınıza bir yaya çıkabiliyor. Aynı böyle. Her yerin bisiklet yolu böyle olsa. İnsanlar ilk motor deneyimini artık bu martıların elektriklileriyle yapıyorlar. Ve bence büyük risk. Hiç bilmeden biniyorlar, düşüyorlar. Kafalarında kask yok, koruyucu yok. Yani inşallah daha büyük sıkıntılara yol açmaz. Bu arada geçen martıyı denedim, scooter'ını. Ve kesinlikle benlik bir şey değil. Kendimi çok güvensiz hissettim. Ve lastikler tümseklerden falan geçince bayağı kötü oluyor. Zıplıyorsunuz, ayağınız kesiliyor scooter'dan. Kötüydü. Elektrikli bir ulaşım aracı almayı düşünüyorum ama bu kesinlikle scooter olmaz diye düşünüyorum. Ben bir elektrikli bisiklet alırım. Bu ablaları geçmek istiyorum ama yolu o kadar ortalamışlar ki pek mümkün görünmüyor geçmek. Zaten birinin plakası dahi yok. Birinin var ama diğerinin yok. Normalde bunlar B sınıfı ehliyette kullanılabiliyor ama Aman dikkat edin.
Yok yok, iyiyim. İyi misin?
Zaten onun <laughs> bir yere çarpacağı hissediliyordu. Neyse, yumuşak bir çarpış gerçekleştirdi. İyi olduğu için de durmadım. Çünkü iyiydi. Sadece sağ kolunu biraz ağaca sürttü. Evet, karşının sahilleri daha güzel. Şimdi diyeceksiniz ki hangi karşı neresi? Yani ben Avrupa yakasında oturduğum için Anadolu yakası bana karşı. Anadolu yakası içinde Avrupa yakası karşı. Ama buranın sahilleri böyle kesintisiz, boydan boya uzanan çok güzel sahiller.
Evet, her zaman candan veren 8 puanı sevgili Can'a en yüksek puanı verirken diğer tüm jüri üyeleri puanları kırdı, 7'şer puan verdiler.
Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum.
Murat gerçekten geliyor. Haydi falan demeye başladılar birbirlerine. Galiba hazırlar.
Bir tane de negatif emoji yok şurada ya. Biz basalım mı buradan negatif?
Ekibi olarak hazırlar. Neler söyleyeceksin sevgili Turgan?
Ten tene değmemiş, bir türlü buluşamamış bütün öpücüklerin öcünü almak için uçacağız.
Bakalım bütün öpücüklerin öcü alınacak mı 5. Red Bull uçuş gününde? Şu ana kadarki atlayışları nasıl değerlendiriyorsunuz peki?
Minimum 25 metre.
Minimum 25 metrelik bir hedefi var. Gerçekten çok iddialı Air Kiss takım tanıtımında da bunu belirtmiştik. Yılanı deliğinden çıkaran kaderim püsküllü belam, eğer uçamazsam, uçamazsam, bakalım Air Kiss nasıl bir performans sergileyecek?
Çok kalabalıktı sahil. O yüzden erken ayrıldım. Zaten çok fazla güneş var. Güneşte bayağı mayıştım. Bisiklet sürmek daha cazip geldi orada bekleyip izlemektense. Zaten atlayışları da çok beğendiğimi söyleyemem. Pardon.